Tatam! Herkese merhabalar. Ben ilk defa izliyorsanız ben Beyhan, kanalıma, evime hoş geldiniz diyorum. Öncelikle kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Bugün salon, ev turu videosuyla karşınızdayım. Daha önce e, salon turu ve yatak odası turu videolarıyla çok güzel iki tane videom vardı YouTube kanalımda. İkisi de ekli. Neyi nereden aldım, neyi nasıl kombinledim, neler yaptığıma dair detaylı bir e, video çekmiştim sizler için. Onları izleyebilirsiniz. Bugünkü videomuz e, ev turu videosu olacak. Uzun bir video olacağını düşünüyorum ama keyifli ve güzel bir video olacağını düşünüyorum. Hiç vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Şöyle giriş kapısından hemen başlamak istiyorum. Bu tarafta şöyle tavana kadar ayakkabılık var. Kıyafetlerimizi, montlarımızı astığımız ayakkabılarımızın yer aldığı bir dolap var. Hemen böyle kapı girişine de şöyle iki tane, bunları Madame Coco'dan almıştım. İki tane ayna mevcut. Şöyle salona doğru döndüğümüz zaman şöyle kapı girişinde hemen böyle çiçekler karşılasın istiyorum gelen misafirlerimi, sevdiklerimi. Şu alttaki vazolar Ikea'dan kokadamlarım. Ee, bunlar da çok güzel hava kattığını düşünüyorum. Burada böyle e, bunu salon turu videosunda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Hemen şöyle yer kısmında göstermek istiyorum. Ahşap sütunlar mevcut. Şöyle biraz geniş açı alayım. Daha güzel olur hem. Evet. Hemen girişte e, yemek masası karşılıyor gelenleri. E, bunu özel ölçü olarak yaptırdım. Rahatlıkla böyle açıldığı zaman on on iki kişi kadar e, misafirimi ağırlayabiliyorum. Hemen şöyle döndüğümde burada yuka çiçeğim var. Şöyle salona doğru, oturma odasına doğru döndüğümüzde yine burada e, bir çiçeğim var. Şu an adını unuttum. Altındaki e, hasır sepeti Ikea'dan almıştım. Hemen üstünde şöyle bir kalpli ayna koydum.
Burada ufak fincanlarımı sergilediğim vitrinim var. Balkonumda şöyle e, iki tane sandalye, böyle ortaya bir tane ferforjeden masa koydum. Ama rahatlıkla böyle dört kişi falan oturuyor. E, balkonun e, pencereleri açılıyor içeri doğru. O zaman bayağı bir genişliyor. Şöyle hemen yere bir tane peluş gri bir halı attım kapı girişine, balkonun önüne doğru. Bu tarafta böyle misafirlerim için tabaklarım, fincanlarım e, vesairelerim. Üst tarafta süslerim. Şöyle salonun oturma alanına döndüğümüz zaman da böyle bir oturma alanı. Çok eşyayla doldurmayı sevmiyorum. E, mümkün olduğunca az öz eşyalar olması hem evin e, temizlik açısından hem görünüş açısından böyle çok daha rahat, ferah olmasını e, gösteriyor bence. Temizliği de bir o kadar <laughs> düşünürsek e, kolaylaştırıyor. Canlı çiçek e, hemen hemen böyle salonda her yerde görmüşsünüzdür. Çok fazla seviyorum. Aslında çiçek çok fazla seviyorum. Yeşilliğin e, şöyle insana verdiği huzur, aloe veram ve kalanşolarım e, keyifli oluyor. Ben çok keyif alıyorum. Gördükçe çok mutlu oluyorum. O yüzden böyle mümkün mertebe evde, e, odalarımda böyle çiçeklerim var. Şöyle hemen e, bej rengi koltuğumun üzerine hardal tonlarında evin konseptine uygun üç e, tane tablo koydum. Bu tarafa böyle döndüğümüzde televizyonumuz ve bu tarafta da gri renkli koltuğum yer alıyor. Ee, benim için ideal bir salon büyüklüğünde. Şöyle geniş açı olarak tekrar çekmek istiyorum. İki tane de berjelimi bu tarafa doğru koydum. Kapı girişinden hemen böyle sağa doğru döndüğümüz zaman koridorum ve şöyle biraz ilerlediğimiz zaman alt kattaki banyom yer alıyor. Bu banyoyu daha çok kullanmıyoruz. Misafirler için daha çok üst kattaki banyoyu kullanıyoruz. Şöyle hemen detay vermek gerekirse.
Dediğim gibi çok fazla kullanmadığımız için çok fazla eşya yok ama böyle birkaç tane dekor eşyası koydum. Akşam e, karanlıkta bu yanıyor. Bunu da Ikea'dan almıştım. Şöyle e, renk ve yeşilin gerçekten e, verdiği enerjiye inandığım için banyoya da böyle cansız bir çiçek koydum. Bu tarz böyle objeler tamamıyla evin, odanın havasını değiştiriyor gerçekten. Şöyle lavabo ve oda kokusu mevcut. Burada e, banyo dolabı, küçük ama iş gören bir banyo burada. Duşakabin. Daha çok buraya temizlik kovalarımı koyduğum e, bir duşakabin yer alıyor. Şimdi banyodan şöyle çıkıp ilerlediğimiz zaman şurada e, böyle sevdiğim fotoğraflardan oluşan tel panoya asmış olduğum resimlerimiz, fotoğraflarımız yer alıyor. Şöyle sol tarafa döndüğümüz zaman mutfağım yer alıyor. Bu arada e, atladım. E, bir mutfak turu yapmıştım. E, onu da izlemek isterseniz YouTube kanalımda ekli detaylı bir mutfak turu e, videosu da gelecek inşallah diyorum. Şimdi şöyle detay vermeye devam edelim. Kapı arkasına şöyle üç parçadan oluşan bir vitrinim. Bunu Ikea'dan almıştım. E, bu vitrinin detaylarıyla ilgili de temizliğini yapmıştım. Orada detaylı olarak e, paylaştım. Oradan izleyebilirsiniz. Hemen bu tarafta böyle panolarımı astım. Şöyle mutfak masası. Bu tarafa döndüğümde en çok keyif aldığım mutfağımda sürekli <laughs> burada vakit geçirdiğim köşem. Çok fazla seviyorum bu köşeyi. Şu alt taraftaki e, koltuğun altındaki iki çekmece. Ivır zıvır eşyalar, mutfak eşyaları koymak için. Sağ ve sol tarafında da dolaplar mevcut. Her köşesini kullandım yani. Şöyle hemen dönüyorum. Ahşap bir mutfağım var. E, bu mutfakla ilgili detaylı dolap içlerindeki işte nasıl yerleştirdim falan diye bir detaylı e, video çekmeyi planlıyorum. Şöyle hemen buzdolabının üstünde de fotoğrafları çok seviyorum. Çünkü hafızadan siliniyor ama baktıkça, gördükçe o günleri, o zamanları hatırlıyorsunuz. Böyle çekirdek ailemden oluşturmuş olduğum fotoğraflarım. Burada da e, gittiğimiz ülkelerden toplamış olduğum magnetler.
Bir de e, şunları da göstermek istiyorum. Çekmece düzeni vesaire. Bunların hepsini yapacağım. Burada da yine aynı şekilde kaşıklar mevcut. E, gitmiş olduğum ülkelerden böyle toplamış olduğum kaşıklar. Şunu göstermek istiyorum. İsviçre'den almıştım. Çok güzel bir kaşık. Paris vardı şurada bir tane. Bunları da böyle mutfak turunda detaylı, işte çekmece düzeninde mutfak turu videosunda detaylı bir şekilde anlatırım. Burada kuzine fırınım yer alıyor. Mutfak tezgahım bu şekilde. Kahve neredeyse mutluluk orada diyorum. <laughs> Ve arkasından çay lavı diyorum tabii ki. Evet, mutfağımın detayı da bu şekilde. Şöyle geniş iki odadan birleşmiş olan bir mutfak. Yaklaşık yirmi beş metrekare büyüklüğünde. Gayet ferah, gayet güzel. Şu boş olanı da şöyle göstereyim hatta. Şu dört metrekare halı. Şöyle ahşap tezgahım, ahşap konseptli mutfağım. Işık e, benim için çok önemli olduğu için e, evin içi disko topu gibi <laughs> dışarıdan görünüyor. Gelen arkadaşlarımdan, gelen misafirlerimden aldığım tepkiler bu yöndeydi çünkü. Evet. Mutfağa şöyle kısacık hemen geçiyorum ve üst kata çıkalım istiyorum. Duvarlara aksesuarlar taktık. Çok hoşuma gitti. Bunları e, eşim internetten sipariş vermiş. Çok otantik duruyorlar gerçekten. Buraya böyle e, sensörlü bir lamba koyduk. Hemen altına da şöyle iki parçadan oluşan büyüklü küçüklü. İçinde de böyle mum var. Onları da yakabiliyorum istersen. Aksesuarlar koyduk. Merdivenlerdeki led ışıkları da eşim ayarladı bu arada. E, bunlar da sensörlü bir şekilde yanıyor. Şöyle hepsinde var. Çıktıkça gösteririm. Hemen böyle sağ tarafta yine bu çerçeveleri Ikea'dan almıştık. Şunları göstereyim hemen. Şöyle e, duvara direkt delme melme işlemi yapmadık. Çivi falan çakmadık. Çift taraflı bant. Bir tanesini duvara yapıştırdık. Bir tanesini şöyle çivi aman e, çerçeveye yapıştırdık. Bu şekilde de e, çerçevedeki fotoğrafı da rahatlıkla değiştirebiliyorum ve duvara da zarar vermemiş oluyorum. Şöyle, evet. Bastırınca da hemen tık diye oturuyor. Tabii takamadım şu an. Evet. Bu şekilde de rahatlıkla oturuyor. Ee, gerçekten çok güzel bir yöntem. Hem duvara zarar vermiyor hem böyle çivi, vida gibi e, şeylerle duvarımızı zedelememiş oluyoruz. E, bu şekilde böyle fotoğraflarımızı sevdiklerimden oluşan, yakın arkadaşlarım, kardeşim gibi sevdiğim insanlardan oluşan fotoğraflarımı, annemin ve bizim fotoğraflarımızı, oğluşumun küçüklük fotoğrafı yer alıyor.
Merdivenin şöyle orta kısımlarına da iki tane aksesuar koydum. Şu tablomu da göstermek istiyorum. Burası oldukça büyük bir duvar ve böyle büyük bir tabloya ihtiyacım vardı. Bunları da e, bu tabloyu da yakın arkadaşlarım hediye olarak aldı. Ev hediyesi olarak. Tam istediğim tarzda bir tabloydu çünkü. Şöyle e, üst kata çıkayım. Daha net gözüküyor oradan. Bu ışıklar da böyle gece e, tuvalete su içmeye falan kalktığımızda sensörlü olduğu için çok iyi oluyor gerçekten. Evde çocuk olduğunda düşünürsek. Şöyle. Bu tablonun böyle sağ ve sol tarafına, köşelere böyle belki şey koymayı düşünüyorum. Öyle ahşap tarzda raf gibi böyle. Üzerlerine işte birkaç aksesuar. Çok bir boş kaldı gibi geliyor bana. Şu anlık böyle birazcık onunla ilgili bir planım var ama tam nasıl bir şey alsak, ne yapsak diye üzerine yoğunlaşmadık. Ama şurayı e, kapatmak için elektrik panosu, şurada da doğalgaz e, dolabını kapatmak için mutlaka bir dresuar tarzında bir şey alacağım. Buraya da böyle bir ayna e, koyacağım. <laughs> Şimdilik bir bu eksiğimiz var. Üst katın e, şöyle hemen sağ tarafa döndüğümüzde eşimin odası. <laughs> Kapısı kapalı. Bir de aşağıda kilerimiz vardı. Ee, onun da kapısı kapalı. Biraz dağınıklar. O yüzden onları göstermek istemiyorum. Bu odayı zaten daha çok kendine göre düzenleyip atölye olarak kullanıyor. Ee, kitabını falan okuyor. Çalışmaya dair yaptığı kendine ait bir odası. Şöyle direkt karşıya doğru yürüdüğümüzde yine şöyle makromeden bir e, duvar süsüm var. Sol tarafta da üst kat banyosu yer alıyor. Burasını sürekli kullanıyoruz. Şöyle zaten doluluğundan da <laughs> belli yaşanan bir banyo. Şöyle göstereyim. Sağda hemen çamaşır makinesi, üstünde koku falan vermesi için lavantalardan oluşan böyle e, sabunlar, kolonyalar, spreyler falan yer alıyor. Burada da böyle misafir için küçük havlular. Şu e, buraya ait değil, biz bunu aldık. Aslında televizyon ünitesi için kullanmayı düşünüyorduk ama e, sanki oraya çok büyük geldi. Alt kattaki banyonuna e, takalım istedik ama oraya da tam olmadı. Sanki burası için özel <laughs> yapılmış bir raftı. Bu rafı da Ikea'dan almıştık. E, tam oturdu gerçekten. E, siyah şöyle mutfak e, banyo askılığıyla birlikte de tamamlanmış oldu.
Burada da böyle misafir için hazırlamış olduğum böyle bir bakım kiti var. İşte sabunu, kolonyası, kremi vesaire diye böyle kendimce bir şeyler koydum. Banyolar. E, bu arada bunu da Ikea'dan aldık. Banyo ile birlikte bir bütünleşmiş, tamamlamış oldu. Şöyle altında da siyah bir sepeti var. Buna da böyle ıvır zıvır eşyalarımı koyduğum. Şöyle ay işte banyo terlikleri, tarak, pamuk vesaire koyduğum bir sepet var. Alt tarafta deterjanlar yer alıyor. Banyo halısı olarak şöyle hasırdan yine Ikea'dan almış olduğum bir halı ile tamamlamış olduğum. Bu tarafta banyo sepeti ve duşakabin. Şu yerdeki olayı merak edeceksiniz eminim. Biz bu kaplamayı alt kattaki balkon için almıştık. Bu şekilde böyle küçük bir parça arttı. Dış makine için uygun bir malzeme bu arada. Ikea'dan aldık biz bunu. Dediğim gibi balkona kullandık ve bu kalanını da acaba banyoya mı yapsak diye, bu şekilde kapatsak diye düşünürken bir deneyelim. Kullanımı nasıl oluyor, rahat mı oluyor diye daha fazla almak istemedik. Sadece bu kalanını koyup kullanmak, denemek istedik ama e, hiç kullanışlı değil kesinlikle. Kaldırıp atacağım <laughs> zaten çünkü başka bir yere koyamam, olmuyor bu kadarcık küçük bir şey, parçayı. Banyo yaptığınız zaman işte kıl, tüy vesaire şeyler direkt altında toplanıyor, altında kalıyor ve onun temizliği gerçekten hiç hoş olmuyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ee, dış makine için evet olabilir, e, balkon için. E, çünkü komple bir bütününü kapatmış oluyorsunuz ama banyo için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani ben memnun değilim açıkçası. Banyomuz da bu şekilde. Kapı arkasında bornozlar vesaire yer alıyor tabii. Şöyle banyodan çıktığımız zaman, banyodan çıktığımda da şöyle sağ tarafta oğlumun odası yer alıyor. Şöyle ışığını yakayım hemen. Daha çok böyle hardal sarısı tonlarını kullandım burada. Perdesi, ona uygun halısı. Şöyle Ikea'dan almış olduğum yatağı var. Ee, bununla ilgili de yatak odası ve çocuk odası turu e, vlogu çekmiştim. Oradan izleyebilirsiniz. Eşyaları alırken bu dolabı falan. Eşyaları, çocuk odası ve yatak odasındaki eşyaları alırken orada da böyle bir videom var. Şöyle internetten eşimin sipariş etmiş olduğu e, tablolar, çerçeveler Ikea'dan yanılmıyorsam. E, oğlumun böyle sevdiği karakterler yer alıyor bunlarda. Şöyle yine hardal sarısı, gri, bej, koyu e, griden oluşan bir raf sistemi yaptık.
Dolabı inanılmaz kullanışlı, çok rahat ediyorum. Şurayı göstereyim özellikle. Bu çekmece böyle komple çıkıyor. Altındaki tekerlek sayesinde kışlıklarımız orada. <laughs> Ay pardon, yazlıklarımız orada. E, ve alt silmesini de rahatlıkla halletmiş oluyorum bu şekilde. Sağdaki de aynı şekilde. Buraya da hemen böyle yanına puf koyduk ama çekmecesini de rahatlıkla kullanabiliyorum. Şunu geri itelim. Çok kullanışlı gerçekten. Çok fazla seviyorum e, bu dolabı. Şöyle içi de oldukça büyük ve derin. Şöyle güzel bir şekilde kışlıklarını yerleştirdim. Bu tarafa da kıyafetleri, kankası <laughs> geldiği, kankaları geldiği zaman yatmak için yatak, yorgan vesaire. Bu şekilde koydum. Şu hurçları da Ikea'dan almıştım. Yatağından da oldukça memnunum. E, yavrulayan bir yatak. Orta katı çekince şöyle hemen göstereyim. Yatak çıkıyor. Altında da şu en altta da iki tane çekmece mevcut. O yüzden ben yatağından oldukça memnunum. Şöyle bu tarafa döndüğümüzde bizim eski evimizde kullandığımız televizyonumuzu bu tarafa <laughs> oğlumun odasına koyduk. Böyle bir, bir tık büyük duruyor. Ama televizyonu elden <laughs> çıkaramazdım. Yapacak bir şey yoktu. Yatak odasında da olmasını istemedim. Ee, böyle arkadaşları falan geldiği zaman PlayStation falan oynamak için böyle bir tık büyük ama yapacak bir şey yok. Burada da çalışma masası var. Şöyle koltuğu. Bu koltuk böyle biraz galiba şey bir koltukmuş. Ben çok anlamıyorum ama ee, nasıl diyeyim? <laughs> Özel bir koltukmuş galiba. O yüzden kimse atmaya kıyamadı. Ben istemedim aslında, bu odaya hiç uymadığını düşünüyorum. Ama ben istemedim bu koltuğu. Eşim oğlum illa direttiler. O yüzden bu koltuk olsun diye. Çok rahat <laughs> gerçekten. Ee, ama ikisinin isteği tabii ki beni yendi. Daha çok oğlumun isteği beni yendi. Yapacak bir şey yoktu. El mahkum koltuğumuzda <laughs> renginden dolayı sırf. Başka hiçbir şeyinden değil. Ee, böyle yer alıyor. Masası da bu daha çok böyle grafiklerin, ressamların çizim yapabileceği bir masa. Şuradaki delikler sayesinde rahatlıkla böyle bir eğim verilebiliyor. Ee, öyle bir masa tercih ettik. Bu da Ikea'nın yine. Şöyle alt tarafına çöp kutusu, işte çantalarını vesaire koyduğu bir masa. Şöyle hemen odadan çıktığımızda yine fotoğraflarımız karşılıyor. Şöyle benim, oğluşum ve eşimin. Direkt koridorun en sonundaki odada yatak odası. Yatak odası vlogu da YouTube kanalımda ekle demiştim.
Şöyle yine bu şeyleri e, internetten eş, eşim sipariş vermişti. Yaprak desenli tabloları. E, çerçeveler Ikea. Yatak odası Ikea zaten her şeyiyle. Boy aynası. Kahverengi tonunda böyle bir e, fon, perde seçtim. İnce bir sade, düz e, bir tül. Şöyle avize. Bunları zaten eminim biliyorsunuz. <laughs> Ikea'nın meşhur suplaları. Ben bu şekilde dekor olarak kullandım. Bu arada yatağımdan da oldukça memnunum. Yatağın şu alt tarafı normalde boştu ama biz buna uygun dört tane çekmece aldık. Şu şekilde çarşaflarımı falan koyuyorum. Bu da böyle komple çıkıyor ve silme açısından da inanılmaz rahat oluyor. Aklınızda bulunsun. Hurç vesaire de koyabilirsiniz. Şu çiçekliğe bayılıyorum. Cansız bir çiçek ama çok güzel e, dekor hava kattığını düşünüyorum. Bunlar gece lambası. <laughs> Normalde çok fazla ışık veriyor ve kullanamıyorduk. Nasıl göstersem ışık daha rahat olacak. Hı. Eşim bunlara böyle siyah bir korumalı film yaptı. Evet. Şöyle çok az bir ışık vererek ilk haline göre düşünürsem e, rahatlıkla kullanabiliyoruz gece lambalarımızı. Biz bu şekilde e, baş tarafına koyduk iki tane abajur almak yerine. Şöyle hemen ışığı tekrar yakalım. Şu ayak ucundaki sandık e, çok kullanışlı, ıvır zıvır böyle bütün gereksiz eşyaları kaldırıyorum. E, oraya koyuyorum ve kimse <laughs> görmüyor. En baştakinde mesela ütülenecek çamaşırlarım var ama <laughs> ortada değil. Üzerine de şöyle Ikea'dan almış olduğum. Üzerine de şöyle yine Ikea'dan almış olduğum yatak örtüsü. Böyle bayağı elastike bir <laughs> örtü. Bayağı böyle bir büyüyor, genişliyor. Üzerine dekor olarak attım. Böyle pembe yatak örtüsü kullandığım için de pembe bir çiçek dekoru koydum. Şu ayak ucundaki peluş yine Ikea'nın. Aslında bu yastık ama ben e, boy aynasının önüne doğru koydum. O şekilde kullanıyorum. Burada da bir post halımı koydum. Burada da sadece yatak odasında bir eksiğim. E, hardal sarısı tonunda olabilir bir puf eksiğim var. Onun haricinde şu anlık bir eksiğim yok gibi duruyor. Makyaj masam, şöyle parfümlerim, Şu ışığını açıp göstereyim çünkü çok şık, çok güzel duruyor. Önünde bir makyaj yapmak falan gerçekten keyifli oluyor. Yine e, Ikea'dan almış olduğum bunlar banyo aslında şeyi. Ama ben böyle ıvır zıvır takılarımı falan koyduğum bir kutular. O organizerlerim, makyaj malzemelerimi koyduğum organizerlerim inanılmaz e, derliyor, topluyor. Şöyle fırçalarımı koymuştum. Parfümlerimiz. Şöyle altına da bir tane fener koydum dekor olması için. E, bu takı dolabım hayat kurtarıyor. Gerçekten benim için hayat kurtarıyor. Yani çünkü ben bu takıları nereye <laughs> koyacağım? Bu parfümleri nereye koyacağım? Şunları eşim üç D yazıcı ile birlikte e, kendi bastı. Şöyle asmak için küçük küçük askıları var. üç tane şöyle hem kapağını bir de iç tarafını astım. Böyle bütün takılarımı kaldırdı. Ya bunu da Ikea'dan aldık ama ben bunun kodunu bilmiyorum. Ikea'ya gidip o kodu bulup <laughs> o şekilde e, size söylemem ya da videonun altına yazmam lazım. Çünkü gerçekten bilmiyorum ne olduğunu. Ama gerçekten şöyle ince, kapatayım. Sensörlü bir kapağı var bu arada. İnce bir e, şey, dolap. Şöyle bir karış bile yok yani. Çok rahat ediyorum. Yani bu tarz böyle ıvır zıvır benim gibi takıya falan düşkünseniz böyle bir e, dolabı gerçekten hayat kurtarıyor. Tavsiye ederim. Bu tarz böyle bir askı yapamıyor, bulamıyorsanız eğer çivi de çakabilirsiniz. İnce ince çiviler çakıp bu şekilde e, takılarınızı asabilirsiniz. O da bayağı hayat kurtarıyor. Aslında normalde e, bu dolap bu şekilde camdan oluşuyor. Şöyle e, iki tane daha cam şey rafı var. Ama ben bu tarafa takılarım, uzun takılarımı kullandığım için şu üç tarafı da kalan parfümlerimi, bir parfüm sevdalısı <laughs> olduğumda sanırım orada belli oluyor. İşte ojelerimi vesaire, kremlerimi falan koydum buraya da. Bunu da belirteyim. Şu merdiven de çok kullanışlı. Bu da Ikea'nın. Şöyle katlanabiliyor. Ee, ahşap olduğu için çok sırıtmadığını düşünüyorum. O yüzden buraya koydum. Normalde giyinme odasında duruyor. Burası da böyle giyinme odası. Burayla ilgili böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Düzenleme kısmında, aşamasında şöyle e, komple odayı çevirdik. Eşim Emre benim kıyafetlerimden daha çok benim kıyafetlerimden oluşuyor aslında ama böyle bir giyinme odası var. Evet, yatak odası da genel olarak şöyle bir çekim yapayım ve e, bitti. <laughs> Ev turu vlogu bitti. Ee, bu arada üst kattaki her odadan terasa açılıyor. Şöyle çocuk odasından göstereyim hemen.
Şöyle çocuk odasından göstereyim. Üst kattaki her odadan da terasa açılıyor. Oldukça büyük bir terasımız var. Yazın çok keyifli oluyor. Eh, kışın malum bakımsızlık, <laughs> eh, çamaşır askı. Burada şurayı da kapattık. Oturma grubumuz var aslında burada da. Ee, üzerine soğuktan etkilenmesin diye brandayla kapattık. Şöyle. Bu tarafta e, mangal. Ee, biraz yağmurla ilgili, yağmur suyuyla ilgili bir sıkıntımız var. Onu e, halletmeye çalışıyoruz bu arada. O yüzden böyle şöyle göstereyim hatta. Poşetle falan kapattık ki yağmur suyu içeriye geçmesin diye. Başladığım yerde videomu sonlandırmak istedim. Umarım sizler için keyifli ve güzel bir video olmuştur. Ee, başka videolarda, vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.